Herkese merhabalar. 2021 yılında LGS'ye girip sınavla öğrenci alan bir okula tercih yapıp yerleşen öğrencilerimle birlikte adrese dayalı bir liseye tercih yapıp yerleşen öğrencilerim, beni çok dikkatli dinleyin. Son şansınız, okulunuzu değiştirmek için son şansınız. Sınavla öğrenci alan bir okula yerleştiniz diyelim ki, okulunuzu değiştirmek istiyorsunuz. Daha yüksek puanlı öğrenci alan bir okula gitmek istiyorsunuz. Ya da adrese dayalı bir liseye yerleştiniz. Lisenizi değiştirmek, evinize daha yakın bir liseye geçmek ya da daha iyi olduğunu düşündüğünüz bir liseye geçmek istiyorsunuz. Veya hiçbir liseye yerleşemediniz, açıkta kaldınız. İkinci nakil başvuruları bugün itibariyle başladı. 2-6 Ağustos arasında tercihler alınacak ve sonuçlar pazartesi, önümüzdeki haftaya pazartesi günü açıklanacak. Nereden bakacaksınız? Boş kontenjan var mı yok mu? Birinci nakilde en düşük kaç puanla kapatmış gibi şeylere nereden bakacaksınız? eokul.meb.gov.tr adresine giriyorsunuz e-okula. Hemen sınav ve nakil işlemleri. Şu üstteki liste sınavla öğrenci alan okulların listesi. İkinci olan ise adrese dayalı alan okulların, sınavsız öğrenci alan okulların listesi. Örneğin tıklayınız, sınavla öğrenci alan okullara bakıyoruz. Buradan Fen ve Sosyal Bilimler Lisesi ya da herhangi bir liseyi, Anadolu Lisesi'ni seçiyorsunuz. Meslek Lisesi. İl olarak örneğin hemen geldik, Ankara'yı seçtik diyelim ki. İlçe seçebilirsiniz isterseniz. Listele dediğinizde bakın buradaki bütün okullar karşınıza gelecek. Boş kontenjan varsa burada göreceksiniz. 2 Ağustos'ta açıklanan nakillerde en düşük kaçla kapatmış onu buradan görebileceksiniz ve başvurunuzu yapacaksınız. Başvurunuzu hem sınavla öğrenci alan okula hem de sınavsız adrese dayalı olarak öğrenci alan okula başvurunuzu nasıl yapacaksınız? Bunun için bizim YouTube kanalımızda bir video var. Ana sayfamıza geldiğinizde şöyle e-okuldan lise ve LGS nakil tercihleri nasıl yapılır videomuzu izleyerek başvurunuzu buradan yapabilirsiniz. Eğer ki bu başvurular sonucunda hiçbir okula yerleşemez, açıkta kalırsanız ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü sizi bir okula resen, yani siz isteseniz de istemeseniz de boş olan bir okula sizi yerleştirecek. Ve ondan sonra artık nakiller daha da zorlaşacak. Şu anda nakiller için, okulunuzu değiştirmek için son fırsat diyebiliriz. Tercih hakkınız var, unutmayın. Gelin e-okuldan tercihinizi yapın. Hemen tercih ekranı da şurada bakın. Başvuru giriş ekranı için tıklayınız diyor. Buradan girip şu videoda anlattığım şekilde tercihinizi yapabilirsiniz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.